Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Türk Edebiyatı'nın okunması gereken 11 polisiye romanı serisi. Polisiye roman, Türk romanı için yeni sayılan bir tür. Henüz edebiyatın üvey evladı olma aşamasını tam olarak geçememiş olsa da özellikle 80 sonrası başlayan ve 90'lı yıllarda kendi çapında bir furya başlatmış olan bu türün gün geçtikçe benimseneceğine dair beklentileri artıran yazarlar dikkati çekiyor. Birinci sırada Celil Oker var. 1952 doğumlu, 1999 yılında Kramponlu Ceset isimli bir kitap yayınlamış. Celil Oker, Boğaziçi Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı Bölümü mezunu. Uzun süre reklamcılık yaptıktan sonra 1998'de İstanbul Bilgi Üniversitesi İletişim Fakültesi Reklamcılık Programı'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaya başladı. Aynı kurumda yaratıcı yazarlık teknikleri atölyeleri yürütüyor. Marka Okulu Yüksek Lisans Programı'nda hikaye anlatımı dersleri veriyor. Celil Oker, 1999 yılında düzenlenen Kaktüs Kahvesi Polisiye Roman Yarışması'nda birinci olduktan sonra polisiye roman yazmayı sürdürdü. Türkiye'deki ilk özel dedektif karakteri olan Remzi Ünal'ı 1999'da hayata geçiren ve Çıplak Ceset, Rol Alan Ceset, Bin Lotluk Ceset, Son Ceset ve Bir Şapka Bir Tabanca kitaplarında olayların sır perdelerini onunla aralayan Celil Oker, yurt dışında Türk polisiyesinin büyük ustası olarak anılıyor. Oker'in kahramanlarına baktığımızda Hard Boiled, 1920'li yıllarda Amerika'da çıkan içinde şiddet ve cinsellik barındıran polisiye roman türü oluyor bu. Polisiye ekolünden sayılabileceğini gösteriyor. Kramponlu Ceset'te dedektif Remzi Ünal'ın bu seferki müşterisi tekstilci ve futbol kulübü başkanı İlhan Karasu. Küme düşme tehlikesi yaşayan takımının kilit maçı öncesi bir şike ihbarı alan Karasu, olayı araştırması için başvuruyor Remzi Ünal'a. Celil Oker'in başarılı karakteri eski pilot, yeni özel dedektif Remzi Ünal'ın kendini çapraşık olayların içinde bulması onu tanıyanlar için hiç de şaşırtıcı değil demiş yazıda. Şimdi kısa bir paragraf kitaptan seslendiriyorum.
Büyükdere Caddesi'nin yoğun trafiğine girince daha da yaklaştı bana siyah şahin. Kaybetmek istemiyordu. Dikiz aynasından baktım, gövde boyası kadar kara camları vardı, içini göstermiyordu. Önüm boşalınca vitesi ikiye alıp gaza bastım. Otomobilim aniden fırladı, aramız açıldı. Siyah Şahin'in tekerleklerine kadar görür oldum dikiz aynasında. Sonra yavaşladım. Yeniden bütün aynayı doldurur biçimde yaklaşırken tersten okumayı başardım plakasını. Sıradan bir plakaydı. Hatırlamak için teknik uygulamaya bile gerek yoktu. 4. Levent'ten içeri girdiğimde beni izlemesine izin vermeye karar verdim. Bu kadar acemi bir takipçiyi ekmek benim için çok kolaydı. Bir kırmızı ışık numarası yeterdi. Üstelik bu kadar acemi bir takipçinin benimle ilgili daha ileri ve tehlikeli tasavvurlarda bulunmayacağına güveniyordum. İzlesindi bakalım. Hiçbir numara çekmeden Bebek'teki inşirah yokuşuna kadar geldim. Geldik. Aşağı inince ağır ağır sağ tarafta park edebileceğim bir boşluk aradım. Mısır konsolosluğunun karşısında bir araçlık boşluk buldum. Hızlı bir paralel park operasyonuyla yerleştim. Araç telefonunun ahizesini elime aldığımda yanımdan geçti siyah şahin. Yan camları da içini göstermiyordu. Arkasından baktım, Arnavutköy yönüne doğru hiç durmadan ilerledi siyah şahin. Burna yaklaştığında ardından gelen diğer araçlar birikince benim için görünmez oldu. Belki enteresan olabilir. Hiç okumadım. Celil Oker, duymadım da. Enteresan bir başlangıç olabilir. Bugünlük yayınımız bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.